Merhaba, videoya hoş geldiniz. Şu an Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'nin Eski Delhi bölgesinde Müslümanların yoğunlukta yaşadığı yerin başındayız. Yanımda bir hayalin peşinde Deniz Pehlivan var. Toplamda 5 kişi olarak şu an Eski Delhi'ye giriyoruz. Bu video yapma amacım size burada Müslümanlar gerçekten zor şartlarda mı yaşıyor? Zulüm görüyorlar mı? Ne yiyorlar, ne içiyorlar, nerede ibadet ediyorlar? Hindistan'daki Müslümanların yaşam şartları ve son zamanlarda hepinizin bildiği o zulüm görüyorlar, Müslümanlara saldırıyorlar, Müslümanları katlediyorlar ve benzeri haberlerin doğru olup olmadığını öğreneceğiz. Ben birazcık bildiklerimi anlatacağım. Birazcık bu konuyu Müslümanlara soracağız. Sokaklara dalalım.
So in defense, we have to do something.
Müslüman restoranı göstereceksem en iyisi olsun istedim. Müslümanın böyle olmaması lazım. Düzgün bir yerde abdest alması gerekiyor. Eski Delhi'nin bu kaotik sokaklarında yürürken size önce sorunun temelini anlatayım. Ülke kurulduğu zaman 1947'de bir yasa çıkartıyorlar. Diyorlar ki 7 yıl bu ülkede yaşayan bizden vatandaşlık alabilir. Sonra da etrafımızdaki komşu ülkelerde yaşayanlar da eğer dinlerinden dolayı herhangi bir ayrımcılığa maruz kalıyorlarsa gelsinler bizim ülkemizde yaşasınlar, biz onlara da vatandaşlık verelim diyorlar. Ve yaklaşık 70 yıldır bu kural böyle devam ediyor. 2019'un Aralık ayının başında yeni bir yasa geliyor. Bu eski yasayı değiştiriyorlar ve diyorlar ki Afganistan, Pakistan ve Bangladeş'ten gelen Müslüman dışındaki bütün insanlara aynı yasa geçerli. Müslümanları bu yasadan çıkartıyoruz. Bunu yapan şu anki hükümetin savunması şu: Afganistan, Pakistan ve Bangladeş zaten Müslüman ülkeler. Müslümanlar orada bir ayrımcılığa maruz kalmıyor. O yüzden biz diğerlerini ülkeye getirip onlara kapımızı açıyoruz diyorlar. Ama Müslümanlar da diyor ki çok fazla azınlık var, çok fazla mezhep var İslam'ın içinde. Bu ülkelerde zulme maruz kalan insanlar var. O yüzden onları da kabul etmeniz lazım. Dinlerinden dolayı insanları ayırmak doğru değildir. Aralık ayından itibaren ülkede çok fazla protesto oluyor. Bu protestolara sadece Müslümanlar da değil, diğer bütün dinlerden insanlar Müslümanlara destek vererek katılıyor. Çünkü insanları dinlerinden dolayı ayrıştırmanın doğru olmadığı herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Fakat daha sonra devlet desteğiyle birlikte askerler ve polis protestolara katılan bütün dinlerden insanlara çok şiddet uyguluyor ve polisin uyguladığı şiddet sonrasında göstericiler ve özellikle Müslümanlar da tersine şiddet uygulamaya başlıyor. Bu geçtiğimiz toplamda 3 aylık sürede yavaş yavaş bir Hindu-Müslüman çatışmasına dönüyor. Benim gördüğüm ve öğrendiğim kadarıyla Müslümanları katlediyorlar, Müslümanlara zulmediyorlar gibi bir durum şu an için söz konusu değil. Müslümanlar Hinduları, Hindular da Müslümanları öldürüyor ve gerçekten birbirlerine çok ciddi zarar veriyorlar. Şehre, ülkeye, ülkenin imajına çok ciddi zarar veriyorlar. İnternette yayılan haberler bu şekilde. Şimdi bu insanlar bu bölgede nasıl yaşıyorlar, hangi işlerle uğraşıyorlar, nerede ibadet ediyorlar, nerede yemek yiyorlar, bunları göstereceğim ve böyle güzel İngilizcesi olan bir Müslüman bulabilirsek eğer ona soracağız. Bakalım bir de onların ağzından dinleyelim. Selamünaleyküm baya. Selamünaleyküm. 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 Bu abilerin ikisi de Müslüman ama bu bölgede farklı dinlerden yaşayanlar da var. Ya gayet güzel geçiniyorlar şu an. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. İşte Sikh de yürüyor arada, Hindular da var. Şu an için bir sorun yok. Böyle güzel İngilizce bilen birini bulursam soracağım. İngilizce konuşan Müslümanları bulduk. Şimdi soracağım soruları, bakalım ne cevap verecekler. We are making a video about the new citizenship law.
Okay.
What do you think about it? Did it affect your life?
Not now.
Not now.
Yet not now.
But
later what can be?
Is there any problem around Old Delhi?
Not in area.
Not this area. It's safe.
Not in area. Yeah.
And you live with all different religions like Sikhs, Hindus. In peace?
No problem with anybody.
No problem.
No, no.
Selamünaleyküm.
Hello, how are you? And fine.
Fine. You?
I am fine.
Good. Selamünaleyküm.
Walaikum.
Do you speak English?
Yes, I can.
Hacı abiyi bulduk mu? Selamünaleyküm.
Walaikum assalam. You are from?
We are coming from Istanbul.
Istanbul, Turkey.
Yes.
Turkey, yeah.
Okay.
What do you think about new citizenship law?
No, it's against one community, which is Muslim community.
Which is Muslim community.
Here in India, all are one. All the peoples are one. We live here with the single community, like Hindu, Muslim, Sikh, Isai. All we live here with the one community. Why they are neglecting the Muslim peoples?
It happened because of the government.
Yeah, because of the only one, the Indian government and our Home Minister and the Prime Minister are the main accused in this.
But we heard that there are some problems around Delhi, but this area is quite safe, right? Nothing is happening here.
Yeah, nothing is happening here, but they are doing where the few Muslim peoples are there. Here is the majority Muslim peoples.
Okay. Is it correct? In Turkey, press is saying Muslim people are suffering and the Hindus and the government police and soldier just harming Muslim. Is it correct or is it like both way?
Is it?
Muslims are also attacking the mandirs and everything.
No, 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 no. Muslims are defending. And sometimes if you do the attack on somebody, so he should have to be defend. No.
Oh, yes, yes.
So in defense, we have to do something.
Okay.
In defense.
Then you, like the Muslim people also.
We are not fighting, we are not doing anything, but we are defending ourselves, nothing else. Even we Muslim and Hindus both saved each other.
Okay.
Both saved each other. Muslims saved the temples also. Hindu saved the mosque also. But the outsiders did it. Outsiders, pre-planned program, they did this.
Okay. And you have no problem with any other religion?
No, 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 not at all.
No. Everyone is living in peace.
Everybody, okay. Everybody is our brother, our sisters. No problem in our mind. We are all one. But some people are doing this.
Okay.
Few people.
Okay.
Because for their profit only.
Yeah.
Political profit or somebody else, something else. Main thing is the political profit only.
Yine
He's the president over market.
Ha.
Yeah.
başkanı mıymış buranın?
Müdürüymüş.
E belli pazarın.
Boss. Big boss.
Abi belli zaten, İngilizcesi de süper ya.
Aynen öyle.
Abi de var, abim benim ya.
Abdullah.
Ben de diyorum nasıl bu kadar iyi İngilizce konuşuyor.
Thank you so much.
Thank you very much.
Muhammed abi. Bir Müslüman kebapçıya geldim. Şurada ocakbaşı gibi bir şey yapıyorlar. Burada da tavuklar var. Çok ilginç bir şey var burada, onu göstereceğim. Dumanda kaldım. Burada tavukları pişirmişler. Üstlerinde şu gri şeyleri görüyor musunuz? Bir sürü Hint tatlısının üzerinde de görülen gümüş folyosu bunlar. Gümüş folyosu. İncecik bir gümüş yapıştırıyorlar üzerine ki kıymeti artsın. Her yerinde yok. Eğer böyle hediye falan alacaksanız, birine misafirliğe giderken bunlardan alacaksanız bu üzeri gümüşlü olanları alıp gidiyorlar. Kıymetli olsun diye yapılan bir şey bu. Yenilebilir aynı zamanda. Şöyle dükkanı da göstereyim.
Yine çok ilginç bir yere geldik. Burası bir kasap. Şöyle sokağın ortasında bir kasap ve bu adam etleri böyle açıkta satıyor. Hava 45 dereceyken de böyle satıyor. Yani Mayıs'ta, Haziran'da da böyle. Üzerine sinekler konuyor, havanın pisliği yağıyor. 45 derecede bütün bakteriler büyüyordur muhtemelen. Ama bunların yaşam tarzı bu şekilde ve böyle devam ediyorlar. Şimdi içeriği de bir göstereyim. Yani inanılmaz bir yaşam tarzı gerçekten. Mesela arkamızda bir tane kuru meyve ve kuru yemişçi dükkan var. Müslüman bir abi işletiyor. Burada özellikle çoğunluktalar ve birçoğunun işi gayet güzel gidiyor. Şu arkamda gördüğünüz devasa dükkanın sahibi mesela bu insanlar. Ya işleri çok iyi, çok iyi kazanıyorlar. İçeride yaklaşık 7-8 insan çalıştırıyorlar. Hani hem yaşam şartları hem gelirleri çok iyi olan Müslümanlar da var mesela Hindistan'da. Birisi bu dükkan. Selamünaleyküm. Hindistan sokak yemekleri videomu izlemediyseniz eğer orada görmemişsinizdir, izlediyseniz gördünüz burayı zaten. Hacı İmran'ın şirmal dükkanına geldik. Size şirmalin nasıl bir şey olduğunu tekrar anlatayım. Bu dükkanın içinde hamuru açıyorlar. Bademi masaya seriyorlar. Hamuru bademin üzerine koyup merdaneyle güzelce yapıştırıyorlar. Tandıra yapıştırıp tandırın içinde pişiriyorlar. Sonra o pişmiş olan ekmeği şurubun içine batırıp çıkarıp fazla şurubunu akıtıyorlar ve paketleyip satıyorlar. Bizdeki katmerin Hint versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Bizimkiler de tadına baktı.
Şu ana kadar Hindistan'da yediğim en iyi şey.
Deniz... Gerçekten mi? Deniz hala yiyor. Üçüncü, dördüncü parça yiyor.
Adama para verelim ya.
Hepsi çok beğendi. Şimdi çantamıza da bir parça alacağız. Çok güzel. Yine sadece Hindistan'da muhtemelen görebileceğiniz çok ilginç bir olay var. Şurada arkamda gördüğünüz insanlar yerde oturuyorlar. Bir kebapçının, bir Müslüman restoranının önünde oturuyorlar ve yemek bekliyorlar. Onlar Hindistan'da sınıflandırılan kast sınıflarının en altında dokunulmaz olarak adlandırılan insanlar. Yemek yiyecek paraları genelde olmuyor ve gerçekten hayatta kalmak onlar için çok zor. Bu restoranın sahipleri yaptıkları büyük yemek kaplarının içindeki yemekler bitince dibinde kalan sosları pirinçle, bazen ekmekle birlikte karıştırıp bu insanlara zekat olarak veriyorlar her gün. O insanlar da orada bir yemek bitsin, bir yemek kabı bitsin de bize yemek verilsin diye yerde oturarak bekliyorlar böyle sokağın ortasında. Birçok kebapçının önünde bu eski Delhi'de görüyoruz bu manzarayı. Bir yandan insan mutlu oluyor o insanlara birinin yemek verdiğini gördüğü için. Ama bir yandan fakirliğin bu kadar dipte olduğunu gördüğüm için de gerçekten üzülüyorum.
Şimdi Hindistan'ın sembolü olan Cuma Camisi'ne geldik. Burası Babür İmparatoru Ekber tarafından yapılan 400 yıllık ve 25.000 kişi kapasiteli bir cami. Çok büyük bir avlusu var. O avluda kılınıyor genelde namaz. Ben burada bir cuma namazı kılmıştım. Avlusu inanılmaz büyük. Halı seriyorlar yere ve orada namaz kılınıyor. Şimdi bu caminin içini göstereceğim size. İnsanlar nasıl bir ortamda abdest alıyorlar? Gerçekten temizlik imandan gelir sözünün uygulanıp uygulanmadığını hepimiz göreceğiz içeride. Ben buraya birçok kez girdim. Hiç uygulandığını görmedim. Camiye girmeden önce çok ilginç bir uyarı var burada. Diyor ki normal olarak ayakkabılarınızı çıkarın. Bu uyarı çok normal. İlginç olan uyarı şu: caminin içinde TikTok çekmek yasaktır. O kadar çok TikTok çeken insan var ki muhtemelen camiyi bunun için kullanmasınlar diye bu uyarıyı da koymuşlar buraya. Şimdi içeri giriyoruz ve camiye şöyle bir bakıyoruz. Ve caminin çıkışındayım. Ya inanılır gibi değil. Temizlik imandandır sözünün bizde uygulanışıyla burada uygulanışı arasında ya da uygulanmayışı, ya gördünüz, bir şey söylemek bile istemiyorum. Gerçekten çok kötü. Bu Hindistan'ın pisliğine, kirine, pasına gayet uygun bir cami aslında. Ama Müslümanın böyle olmaması lazım. Düzgün bir yerde abdest alması gerekiyor. Az önce içeriği gezerken de onu konuştuk. Ya bu abdest kabul mü olur mu? Bir hocalara falan sormak lazım. Gerçekten nefes kesici manzaralardı. Nutkum tutuldu. Şimdi Müslümanlar nerelerde yemek yiyor? Az önce size gösterdiğim restoranların içlerine gireceğiz. Nerelerde pişiriyorlar? Nasıl yemekler yiyorlar? Gelin bir de onlara bakalım. Şimdi şu caminin çıkışında gördüm.
Burada bir pankart var. Partilerin isimlerini yazmışlar. Diyorlar ki bu partiler bizi bölüp yönetmeye çalışıyor. Divide and rule kuralını uygulamaya çalışıyor. Biz buna karşıyız. Hindistan halkları olarak bir arada huzur içinde yaşamaya çalışıyoruz diyorlar. Onun için pankart yapmışlar ve burada gösteriler yapıyorlarmış. Biz gösterilere denk gelmedik ama yemekle devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Şu koridorun içinden Delhi'nin en ünlü kebapçısına giriliyor. Burası Karim'in kebapçısı. Size bir Müslüman restoranı göstereceksem en iyisi olsun istedim. Gelin şimdi içeri girelim, neler pişiyor bir bakalım. Burada tavuk var, kırmızı et var, kemikli var, kemiksiz yahni var, kıymalar var, böbrek var, beyin kavurma var, her şey var. Bir Müslüman restoranı olduğu için bizim yediğimiz bütün hayvanların bütün parçalarını yiyorlar neredeyse. Genelde hepsi öyle yağlı, soslu oluyor. Arka tarafta ekmekler pişiyor. Ekmekleri tandırda pişiriyorlar. Ve böyle fırlata fırlata güzel bir şov şeklinde sunumunu yapıyorlar. Şimdi yukarı çıkacağız. Yemeklerin tadına bakacak bizimkiler ve onlardan yorumlamalarını isteyeceğim. Güzel mi?
Çok güzel. Ben de hiç beğenmedim Anıl. Çok kötü.
Abi sildin süpürdün, afiyet olsun.
Oğlum, şu ana kadar Hindistan'da yediğimiz en iyi yemek, en temiz ortam.
Beğendiniz mi? Sen tavuk mu yiyorsun? Et mi? Tavuk. Güzel mi? Ali'ye güzel dediyse güzeldir. Gerçekten güzeldir. Abi.
Bunu daha siz yemediniz. Tadı müthiş.
Evet, bu ekmeği bir deneyin. Butter naan bu. Ya fantastik lezzetli bir şey bu.
Oha lan.
Tatlı.
Memleket kokuyor yemin ederim.
<laughs> Evet, eski Delhi'nin bu kaotik sokaklarında, kalabalık, keşmekeş sokaklarında size Müslümanlar gerçekten zulüm görüyor mu, görmüyor mu birazcık bunu anlatmaya çalıştık. İnsanlara sorduk, fikirlerini aldık. Daha sonra Müslümanlar nasıl bir hayat yaşıyor burada onu göstermeye çalıştım. Nerede ibadet ediyorlar, nerede yemek yiyorlar, nasıl dükkanları var, durumları iyi mi kötü mü? Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Paylaşmak istedikleriniz varsa lütfen aşağıya yazın, yorumlarda konuşalım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Dünya turumdan diğer videoları kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.